Ne? Go to the thief group. Pardon. Sizi yanlış almışım arkadaşlar. Siz mercenary'siniz. Thief lazım mı bana? <laughs> Siz orada durun ben gelene kadar, oldu mu? Hı. Lure away. Tık. Şimdi Assassin ya ok yağmuru atarsam eğer oluyor mu? Bıdı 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 herhalde olacak çünkü full senkronizasyon için adamları lure etmek yeterli. Evet, o tarafa doğru koşun. Lan! Aa! Neyi yanlış yaptım? Lure ettik. Ok attık. Evet, bir şeyleri yanlış yaptık. Thief Mission patladı böylece. Ha, adamları öldürmeyeceğiz. Chest'i almamız gerekiyor. Kardeş, evet, lure. Yeniçeriler. Hiçbir şey yok bak burada. Kiralamadık mı? Ha. Ulan ne adamsınız ya. Paranızı verdik az önce.
And then I thought they slowed down at that age.
Heh. Ya bir de şu gözüme battı bu oyunda. Kardeşim, Assassin'lere özel bir şey değil mi bu her yere takır tukur tırmanma? Yani hadi tamam, Thief'leri de anlıyorum tırmanmada ama üstünde zırh olan arkadaşlar, ha, zırh olanlar nasıl tırmanıyor çatır çutur? Şimdi bunların arasında bir tane snitch dediğimiz, neydi lan snitch? Gammazcı. Heh. Gammazatör var. Gammazatörü bulduk. Gidiyoruz gammazatöre doğru. Tık. En sevdiğim şey benim Poison Blade. Ne? Bu değil miymiş? Vay anası. <laughs> Yok canım, nesi fail olsun. Onun da vardır bir adiliği. <laughs> İzle mi diyordu? Ulan konuşurken oynayamıyorum. Vallahi konuşurken oynayamıyorum. Where is he going? Neyse. Full senkronizasyonumuz bozulmadan. Ben yine de zehirleyeceğim arkadaş. Gülmeyin. <laughs> Hop. <laughs> Yok, hiç garip bir şey değil ya. Atlanır bu çiçeklerin arasına. Evet, bakmayalım. Zıbıdık gül petekleri. <laughs> Bu arada Tuğbek, Ayasofya hangisiydi ya? Kırmızı olan. <laughs> Tuğbek'le aramızda inside joke'tur bu. Hop, bakma. Oyunun müzikleri güzel ama Jesper Kyd'in nefesi yetmemiş. 70 küsur parça var oyunda. Bunların yarısını şimdi ismini hatırlamadığım ikinci bir composer yapmış. Neydi? Lorne bir şey, evet. O da zannediyorum şeyli, Nordik bir arkadaşımız. Bacılar. Evet, bana da tanıdık geldi. Bacım, o hareket ne? O. Brotherhood'un müzikleri de güzeldi ya. Bu arada... Aa! Maintain distance. Yo.
You make it look easy, friend.
What are you doing here? I told you to keep an eye on those soldiers.
Forgive me, Halim Bey, but thieves have stolen the bribe.
Halim Bey.
What? How did they know?
I am not sure.
If our contacts in the Ottoman ranks do not get their money, we do not keep our special relationship intact.
Bu arada şu soldaki yeniçerilere çok dikkat edin. Tüm Assassin's Creed serisi
What could I do?
Nothing, obviously.
içinde en zorlu düşmanlarınız onlar.
You're just a worm. Now get out of my face!
Counter'ları da patır kütür karşılıyorlar. Tüfekle vursanız, daha doğrusu o hidden şeyle, gun'la da vursanız ölmüyorlar.
It is an insult that I should pay so much to gain so little.
Ben bir bomba atarak şu arkadaşı nasıl şey yapıldığını göstereyim. Şu bomba mesela sticky bomba. Üstüne yapışıyor attığınızda.
Keep your eyes open for those sneaky thieves.
Allah Allah. Yukarıdan atamıyoruz zannediyorum şeyi.
They may be coming for us next.
Böyle atlayalım. O zaman dövüşü göstereceğim aşağıda. <gasps> Aman ey. Aa, kedi gibi kaldım orada. Bizim Puri duvara tırmanamamıştı ya. Dur. Birkaç şey yapalım. Distract edelim. Distract de olmuyor ki. Oh, kafamı yaracaklar şimdi. Hop. Bak bomba aha attım. O bana gelmemeli. Geldi.
Bak Yeniçeri daldı direkt. Görüyor musunuz? Counter'ı çok pis karşılıyor. Herkes ölür, Yeniçeri kalır bak. Ben ölmeden şu sağlık şey yapayım. Düzgün dövüşeceğim bu arkadaşlar. Bak counter'ı yemedi. Tüfek de kullanıyor. İşte tüfek dediğim şey kullanıyor. Hayvan herif. Bunlar gariban. Evet, fantastik bir hareketle. Aa, çok çabuk öldü. Ama şey diyebilirim yani Assassin's Creed 1, 2 ve Brotherhood dahil en iyi dövüşler, en iyi kılıç dövüşleri en dengeli şekilde Revelations'da olmuş. Yeniçerilerin sağlığının çok yavaş azaldığını hala dikkatinizi çekerim. Şu cherry bomb'u artık kullanma zamanıdır. Evet, o erkekliğin onda dokuzunu, mertliğin bozulduğu bu dönemde kullanma zamanıdır. Ney? Niye? Niye lan? Cesedi lootlaman lazım diyor Can orada. <laughs> Loot kavmi miyiz ya? Gık. <laughs> Ali'den guk diye bir ses geldi orada. Evet. Ta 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 ta.
You got away with the money?
Yes. Benefactor'ı kaçırmamız gerekiyormuş bu arada.
Evet, about half of it.
Oradaki Yeniçerileri değil.
The rest we distributed to the...
Şu Animus Data Fragment ise oyunun en düşük yani puanını düşürecek şeyi biliyorsunuz Subject 16'nin şeylerini, bulmacalarını ne kadar uzatıyordu ömrünü, ne kadar keyifliydi şeyde Assassin's Creed 2 ve Brotherhood'da. Hepsi zekice yazılmış ve esas bence Assassin's Creed'in gizemini sağlayan şeydi. Maalesef ya zaman yetişmediğinden, ki yetişmemiş belli ki bir yılda bu çapta bir oyun yapamadıkları için %90 oranında oynanış önceki oyundan Brotherhood'dan aynen alınmış. Bunun haricinde de bu data fragmentlarla Desmond'ın açılan şeyi bir şey var. Hikayesi var. Ama o hikayenin hem kendisi hem de oynanışı çok vasat olmuş. Şimdi onu göstereceğim. Şu Animus Fragment'ı göstereyim size. Bu arada eğer hala Brotherhood ve 2'yi oynamadıysanız merhaba. Çok baktın. <laughs> 3 metre diyor ama içeride mi? Kapalı çarşının içi. Evet, biz kapalı çarşıya gidiyorduk aslında ya. Kapalı çarşıyı göstereceğim ben size. Kekiklere ve orada ne vardı? Peynirci vardı kapalı çarşıda, ona bastık. Bundan sonra bir daha düzelemediler zaten. Heh. Bak herkes durmuş bakıyor. Ulan buradaki ne parlıyor böyle tepemizde diye.
What's got into him?
Ve buradan çıkıp Animus Island'a girelim. Evet, Desmond'ın Brotherhood'un sonunda başına gelenleri bilmiyorsanız bu noktadan sonra izlemeyin. Hepinize iyi akşamlar, mutlu uykular. Görüşürüz. Dur dur kapatma. Dur, kaydediyoruz. O videoyu kesmedik. Ozan atladı da hemen kaydı keseyim diye. Evet, burası Desmond'ın sıkışıp kaldığı yer. Maalesef şey kadar güzel değil burası, şimdiden söyleyeyim. 2'de ve Brotherhood'da Animus'tan kalkıp sağda solda gezmeniz kadar keyifli değil. Desmond'ın hatıraları da şimdilik çok fazla bir şey katmıyor bu gizeme. Ve oynanışıyla da ilgili bir sıkıntı var. Bulmaca çözmektense daha oyunsu bir hale getirmişler bu bölümü. Minecraft değil ya. Fakir adamın Portal 2'si. <laughs> Can Minecraft'a benzemiş diyor da. Yani bu tamamen Call of Duty sendromuna yakalanmasından kaynaklanıyor bence Ubisoft'un. Ulan yılda biz yeni bir Assassin's Creed çıkartırız, parayı da toparlarız diye düşünmüşler. Belli zaten oyunun başında görüyorsunuz Ubisoft Montreal'den Şanghay'a kadar 6 tane major stüdyosu oyunda çalışmış. Ama tabii bu kadar dağınık, hızlı yapılmış, bu kadar önemli bir oyunda bir şeylerin aksaması kesindi. Allah'tan gameplay aksamamış ama benim açımdan, yani beni çok üzen kısım Assassin's Creed 1'den sonra 2, Brotherhood, hatta Assassin's Creed Facebook oyunu Legacy ile birlikte oluşturulan o gizem, o hikaye mükemmelliği yok olmuş gitmiş.
Memory sequence archived. Recalibrating Animus idle parameters.
Evet, böyle first person bir ortam. Desmond'ın hikayesini çözmeye çalıştığımız yer.
I wanted out. I wanted my own life, to live my own way.
Burada Desmond'ın Animus'a girmeden, yakalanmadan önceki hayatıyla ilgili pişmanlıklarını, ondan sonra neler yaşadığını görüyoruz. Bunu yaparken de sağa sola bloklar yerleştirerek bunu yapmak için çıkışa ulaşmanız gerekiyor. Şu turuncuya döndüğü zaman buraya bloklar yerleştiremiyorsunuz demek. Bunlar düşüyor. Orada siz bir şey olmadığınız için atlayıp o turuncudan geçtiğinizde şey yapıyorsunuz. Evet, şu karşıya gitmemiz lazım. Orada bir düğmemsi bir şey var.
Ha, turuncuya girdiğimiz için koyamıyoruz. Atlayıp koyamadık. Buradan tırmanacağız o zaman. Tırmanma da mümkün çünkü eğimli bir bloğumuz var. Zaten iki bloğumuz var. Yani bence Assassin's Creed 2'deki yeniliklerden en insanı oyuna bağlayan şey bu 20 video parçasını açıp Subject 16'nin gizemini çözmekti. Ama Ubisoft yanlış anlamış herhalde bir noktada. Ulan insanlar daha çok gameplay istiyor, biz bunu gameplay haline çevirelim demişler. Ama hem Desmond'ın geçmişini Subject 16'nin anlattığı hikayeden şey yapamamış, daha iyi yapamamışlar, hatta daha da kötü yapmışlar.
16 years old. And where was I going? No idea. Just away. That's it. That was the plan. Not much of one.
Evet. Böyle böyle ilerleyeceğiz. Bu sıkıcı bölümü daha fazla size göstermeyeceğim. Zaten süremiz de doldu zannediyorum. Revelations bu üçleme içinde nasıl desem beni üzmeye yaklaşan ilk oyun oldu. Üçleme derken iki Brotherhood ve Revelations'tan bahsediyorum. Ama kesinlikle kötü bir oyun değil. Sadece hikaye bakımından şimdiye kadar ben oyun dediğim gibi %58'ini bitirmiş durumdayım şu anda. Çok tatmin etmedi beni. Altair bölümleri de benim tahmin ettiğim gibi uzun uzadıya bölümler değil. Her biri 5'er dakikalık Altair'in şeyinden, geçmişinden hikayeler şeklinde. Ama önemli boşlukları dolduruyor. Oyunun sonunun çok şok edici olacağını ümit ediyorum. Ki ağzımda hoş bir tat bırakarak veda edeyim Altair'le Ezio'ya. Yine de Revelations arkadaşlar güzel bir oyun olmuş. Siz bana bakmayın, ben hikaye manyağı bir adamım. Gameplay olarak, oynanış olarak gayet başarılı. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bitirelim değil mi arkadaşlar? Toparlayalım. Yanımda bir ahaliler, evet. Herkesin selamı var size. Tuğbek abiniz olsun, Can abiniz olsun, Ali abiniz olsun, <laughs> Ozan abiniz olsun. Herkesin selamları var. Özellikle Piranha'ya. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dakika, Damla ablanız olsun. O da varmış orada. <laughs> Kenarda duruyor.